Sevgili oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen oğlaklar. Efendim Ocak 2025 yayınına hoş geldiniz. Yılın ilk yayını. O zaman gelin klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen oğlaksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Sevgili yükselen oğlaklar, 19 Ocak'a kadar Güneş Oğlak'ta. Birinci evinizde, yükseleninizde olacak ve kendisine Merkür de eşlik ediyor. Demek ki 19'una kadar bir parlıyorsunuz, dikkat çekiyorsunuz, söylemleriniz, planlarınız, iletişiminiz, başka bir şey var sizde. Gerçekten ne istediğinizi biliyorsunuz, somut ve net olarak planlar belli. Belki bunlarla ilgili bir takım araştırmalar, girişimler, yoğun bir iletişim hali. Hani bu anlamda Güneş'in ve Merkür'ün yükseleninizde olması gerçekten güzel. Tabii ki bir takım girişimler var, başlangıçlar var. Aslında ilişkiler anlamında da bir destek olabilir. Zaten biliyorsunuz Aralık ayında Merkür Retrosu falan olmuştu. Oralarda zorlanmalar vardı. Belki de bir ilişkilerde odağınız, belki oraları kurtarmaya çalışıyorsunuz. Hani bir takım sıkıntılar yaşandı. Hani aslında iletişimcisiniz, diyalogçusunuz. Bunu söyleyebilirim. Bu gayet güzel. Ve tabii ki biraz sağlığa ama dikkat edeceğiz. Sonuçta güneş yükselenden geçerken bir takım sağlık konularını tetikleyebilir. Gelelim Dolunay'a. Dolunayımız 14 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda 23 derecede. Yengeç Burcu sizin doğum haritanızda 7. eviniz. Karşıt eviniz. Zaten biliyorsunuz Oğlak, Yengeç karşıt burçlar. Yükseleninizin karşıt evi 7. evinizde Yengeç var. Ve orada bir dolunay gerçekleşiyor 23 derecede 14 Ocak'ta. Şimdi dolunay ne yapar? O ev konuları ile ilgili bir şeyi netleştirir. Demek ki bu ay ikili ilişkilere dair bir şey netleşecek. Çünkü 7. ev ilişkiler evi. Ha, klasik astrolojide orası evlilik ve ortaklıklar evidir ama aşk hayatınızdan mesuldür. Sosyal çevre ilişkilerinizden, ticari ilişkilerden, ortaklıklardan her türlü ikili ilişkiyi anlatır ve illaki orası mahkemelerle de bağlantılıdır. Şimdi bir kere bu dolunay zamanı her türlü ikili ilişkinizle ilgili bir durum netleşebilir. Bu ilişkinin motivasyonu ne? Bu ilişki nereye gidiyor? Bu ilişkiden ne olacak? İlişkiyle ilgili haberler, gelişmeler. Hani bununla ilgili çalışır.
Ha belki bazılarınız için bir ilişki tetikleyicisi de olabilir tabii ki bu dolunay. Şimdi burada evet aşk, arkadaşlık, evlilik, ortaklıklar anlamında bir şeyler netleşecektir. Belki eşinizin hayatında bir gelişme olabilir. Ondan bir haber gelebilir. Bir dava açmayı düşünüyorsanız belki orada karar verebilirsiniz. Ya da davalık süreçlerle ilgili bir şeyler netleşebilir. Bununla ilgili çalışabilir. Yani özetle bu dolunayda hani ilişkilere dair netleşmeyen ne varsa netleşecektir. Şimdi bu dolunayın bir özelliği var. Bu dolunayda Ay-Mars kavuşumu var. Ay-Mars kavuşumu yani Marsyen bir dolunay. Marsyen bir dolunayda tabii ki biraz problemler olur. Yani işin içinde Mars varsa bir kere mücadele vardır, gerginlik vardır, değil mi? Şimdi dolayısıyla ikili ilişkilerle ilgili aslında bu dolunayda olumsuz bir haber gelme riski de gayet yüksek, açık açık söyleyeyim. Ya da bir ilişkiyle ilgili bir yeni bir mücadeleyi de tetikleyebilir. Hani bununla ilgili de çalışabilir açıkçası. Dolayısıyla buraya dikkat, bence davaları da dikkat varsa böyle bir gündeminiz. Gelelim efendim 19 Ocak itibariyle Güneş Kova'ya, ikinci evinize girecek. Yani para ve kariyer evinize. 19'u itibariyle bütün odağınız parada pulda. Nereye ne harcayacağız, ne yapacağız? Belki hesap kitap var. Belki bir mülk almak, mülk satmak istiyorsunuz. Parasal konular, hesaplar, kitaplar son derece ön planda. Tabii ki orası kariyerle de bağlantılı. Kariyer konuları hareketli olabilir. Hani o anlamda bir takım olumlu tetiklenmeler de olabilir aslında. Bunlar son derece dikkat çekecek. Gelelim efendim Mars Retrosu'na. Biliyorsunuz Mars Retrosu 7 Aralık 2024'te başlamıştı. 24 Şubat 2025'e kadar devam ediyor. Aralık'ta Aslan Burcu'nda geriledi. Şimdi 6 Ocak itibariyle Yengeç Burcu'nda gerileyecek. Şubat'ın 24'üne kadar. Şimdi Yengeç Burcu az önce anlattım. 7. eviniz ilişkiler alanı. Şimdi ilişkiler alanında mücadeleyi sembolize eden bir Mars var. Ve retro, geri hareketinde. Demek ki biraz herkesler üstünüze mi geliyor sizin? Biraz eleştirel mi bulacaksınız insanları? Biraz gerilmeye müsait misiniz? Evet, müsaitsiniz. Dolayısıyla sanki bu ay biraz ikili ilişkilere de dikkat etmek gerekiyor. Evliliğe, sevgiliye, iş ortaklıklarına, arkadaşlık ilişkilerine, ne bileyim ticari ilişkilere, işte mahkemelere, hani buralarla ilgili bir takım gerilimler olabilir. Mesela eşinizle birbirinize çok batabilirsiniz. Birbirinizden keyif almayabilirsiniz. İş ortaklıklarında gereksiz gerilimler olabilir.
Ya sakın evlenmeyin ha. Sakın yani, zaman değil, evlilikmiş, iş ortaklığı, sakın yani. Hani buralar düşünsenize, evlenmişsin, haritana bakıyoruz, evlilik haritana, Mars retro, olmaz. Olmaz yani, zaten evlilik çok zor bir kurum. Öyle şeyler istemiyoruz. Onu açık açık söyleyeyim size. Evet yani belki de bu dönem, hani madem bu yayını da izlediniz, biraz sakin olmakta fayda var. Belki empati kurmak gerekiyor. Daha toleranslı olmak gerekiyor. Tabii ki böyle geçmiş konular çok açılabilir. Bir takım gereksiz gerilimler olabilir, alınganlıklar olabilir, öfke patlamaları olabilir. Sakin. Yani ilelebet Mars Retrosu yok orada yani. Sakin. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bakın, bu tabii ki çok daha detaylı bir konu ve bu detaylı konuyla ilgili benim bir yayınım mevcut. Orada lütfen hem genel etkilerini dinleyin, hem de size özel olan etkilerini Mars Retrosu videosunu bu yayının sonuna ekleyeceğim. Bu arada 2025'i izlediniz mi? Yani 2025'te sizi neler bekliyor? Bir bakın bakalım, onunla ilgili bir yayınım var. O yayını da bu yayının sonuna ekliyorum. Ha, önümüzdeki dönemde ise Venüs Retrosu çekeceğim, Uranüs İkizler videosu çekeceğim, Jüpiter Yengeç videosu çekeceğim. Bir sürü yayınlarım var. Takipte kalın. Evet sevgili yükselen oğlaklar, bu yayını izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum efendim.